Evet, değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şunlara bakalım. Geldik doğal sayılarda zihinden
Hocam birisinden böyle bir ses geliyor.
nereden ses geliyor?
Evet hocam birisinden bir ses geliyor böyle.
Nasıl bir ses geliyor?
Böyle bir tane kadın sesi gibi bir ses geliyor da.
Allah Allah. Ben duymuyorum şu an.
Hocam kurt kuzuyu son on beş dakika kala mı oynayacağız?
Son on dakika. Evet. Şimdi arkadaşlar geldik kolay çarpma stratejilerine. Arkadaşlar on ile çarptığımızda sayının sonuna ne ekliyoruz? bir sıfır. yüz ile çarptığımızda iki sıfır. bin ile çarptığımızda üç sıfır. Bu çok zor zaten. Değil mi? İlk defa duyuyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi
Yo hocam ben ilk defa duymuyorum. Ben beş beş sıfırlı da duymuştum.
on iki çarparken sıfır ayırıyoruz.
İroni yapıyor.
Ne yapıyoruz? on iki çarpı iki yirmi dört, bir sıfır koyduk. üçü ayırdık. yirmi beş çarpı üç yetmiş beş, iki sıfırı koyduk. yedi kere beş otuz beş, yanına neyi koyduk? üç sıfırı koyduk. Var mı bunlarla ilgili sıkıntısı olan? Ben anlamadım diyen. Evet, bir sayıyı on ile çarparken bir tane sıfır, yüz ile çarparken iki sıfır, bin ile çarparken üç sıfır.
Ne?
Bir sondaki sıfırları kullanmadan çarparız.
Ne?
Çıkan sonuca kullanılmayan sıfırları ekleriz. Haydi bakalım. Evet efendim.
Bir dakika.
Hocam oraya bir tane sıfır yazmış ya, biz oraya direkt sıfır yapsak olur mu?
Olur olur. Evet dostlar. Yazdık mı efendim?
Hayır öğretmenim.
Tamam, yazın.
Yazdım öğretmenim.
Tamamdır. Haydi devam edelim Berra. Naz. Evet Naz, bunu söyle. Ne olacak sonuç?
Ee, iki bir saniye. Beş.
Evet.
iki yüz otuz beş ile onu çarparsak bir tane sıfır ekleyeceğiz hocam.
iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz elli.
Güzel. Elif, alttaki ne olacak? Kaç sıfır ekleyeceğiz Elif?
iki.
iki sıfır ekledik. sekiz, üç, seksen.
seksen bin üç yüz.
Hocam ben yapabilir miyim?
üç yüz. Geliyoruz İbrahim. Ee, söz veriyorum. Aslı, burada kaç sıfır koyacağız sonuna?
Ben bir şey üç üç sıfır koyacağız hocam.
Yani kırk sekiz bin mi oldu Aslı? Evet. Enes, burada kaç sıfır koyuyoruz sonuna? Enes. Enes'ciğim beni duyuyor musun? Nerede Enes? Evet. Sema, burada kaç sıfır koyuyoruz sonuna?
Tane.
Bir tane değil mi? Bir tane yedi yüz otuz oldu. Tuncay, burada kaç sıfır koyuyoruz?
İki tane yani altı bin üç yüz.
altı bin üç yüz. Güzel, güzel. Enes, burada kaç sıfır koyacağız sonuna?
Üç.
üç, doksan bir bin olacak. Tamam mıyız? Evet arkadaşlar. Var mı sorusu olan burayla ilgili? Ben şurayı anlamadım diyen. Kolay herhalde. İkra, sorun mu var?
Yakacağım diğerini söylemek için.
Evet, tamam. Buyur söyleyiver İkra bunu.
Ee,
Kaç sıfır koyacağız sonuna?
üç sıfır koyacağız.
üç sıfır koyduk. Okuyalım. bir, iki, üç nokta bir, iki, üç nokta dört milyon
dört milyon milyon altı yüz seksen üç
altı yüz seksen üç bin. Bin değil mi? İbrahim, burada kaç sıfır koyacağız sonuna?
Ee,
dört binin sonu dört sıfır olacak değil mi?
dört.
bir, iki, üç, dört. O da kaç bin etti?
Kırk bin.
kırk bin. Güzel. kırk bin. Devam edelim. Evet. Numan, en zorunu sana sorduk.
yetmiş hocam.
yetmiş olacak. Berra, bu ne olacak?
Altı bin.
altı bin. Evet. Yine Meryem Ela'ya zor soralım. Ne olacak Meryem Ela?
iki sıfır koyacağız hocam.
Evet, iki sıfır koyarsak okuyalım. yirmi dört bin
dokuz yüz.
dokuz yüz. İbrahim, buyur İbrahim. Bu, İbrahim sana sordum değil mi?
Evet.
Naz'a sormadık. Naz, bunu
Hocam o da sordunuz.
Naz sorduk mu?
Evet, ben de sordum.
Ece'ye soralım o zaman. Ece, bu kaç bin olacak? beş bin üç yüze iki sıfır. Ne oldu Ece? Nasıl okuruz o sayıyı?
beş milyon
Dikkat. Dikkat. Bir tane noktamız var. beş yüz otuz
beş yüz otuz
bin okuyorduk ya. beş yüz otuz bin değil mi? Bin. Dikkat edelim. Evet. Aslı yine çok zor geldi sana. altmış sekiz çarpı on.
Hocam ben yapmıştım.
Olsun. Dönüyoruz.
Ha, hocam o zaman altı yüz seksen.
altı yüz seksen değil mi? Sema, altı yüz doksan üçe iki sıfır koyarsak ne olacak?
Ee, iki sıfır koyarsak
Evet. Ne oluyor? Okuyalım bunu.
altı bin yok.
Dikkat. Al-
altmış dokuz bin üç yüz.
Aferin. Tuncay, bunda üç sıfır koyalım Tuncay. Kaç oldu sayımız?
dokuz yüz yedi bin.
dokuz yüz yedi bin oldu. Güzel. Yazalım efendim. dokuz yüz yedi bin.
Hocam ben çoktan yapmıştım.
Tamam. Geçeyim mi? Yazdık mı?
Geçin bence hocam. Bunu herkes kendi yapabilir.
Ece yazıyor galiba. Ece yazıyor herhalde. Yaz Ece. Meryem Ela da yazıyor. O arada ben size bir hikaye anlatayım. Arkadaşlar, adamın biri bir köye gelmiş. Orada bir adam duruyormuş. Demiş ki, amca demiş ya şu tepeye demiş kaç dakikada çıkılır demiş. Şurada bir tepe varmış demiş. Adam demiş ki ne bileyim ben demiş. Ya amca demiş sen buralı değil misin? Evet buralıyım. Nasıl bilmiyorum demiş, o tepeye kaç kez çıkmışsındır. Evet çıktım. O zaman bilmem lazım demiş. Demiş ki yok evladım bilmiyorum. Sonra adam yürümeye başlamış tepeye doğru. Arkadan amca bağırmış. Bir buçuk saatte çıkarsın demiş. Adam dönmüş, Naz yanına gelmiş tekrar. Amca demiş, sen iyi misin? Biraz önce sordum. Bilmiyorum dedin. Şimdi niye bir buçuk saat dedin? Oğlum demiş, ben oranın ne kadar uzak olduğunu biliyorum da senin ne kadar hızlı yürüdüğünü bilmiyorum demiş. Sen yürürken hızını gördüm. O yüzden demiş bir buçuk saatte çıkacağını söyledim. Evet.
Şimdi ben biliyorum Tuncay çok iyi yerlere gelir de işte ders anlattıkça görüyorum nerelere geleceğini. Evet. Peki. Devam edelim.
Hocam neden ben?
Ne bileyim Tuncay, o an içinden sen geçtin ya. Çok dikkatli bakıyordun, aferin dedim. Evet Alp, buyur. Senle başlayalım. Ne olacak Alp sonucu? Diğer arkadaş kaç?
üç yüz yirmi hocam. üç yüz yirmi.
üç yüz mü dört yüz mü?
Ha, dört yüz yirmi hocam.
dört yüz yirmi. Ne yapıyorduk? Taktiğimiz neydi Ece? on dörtte üçü çarp kırk iki. Ellemediğimiz sıfırı yanına koyuyorduk değil mi arkadaşlar? Tamam mıyız? Evet, döndük başa. Haydi bakalım İkra. İkra, önce neyle neyi çarpıyorsun?
yirmi beş ile ikiyi çarpıyorum.
Yok yok, şu alttakini yapalım.
E, altı ile yediyi çarpıyorum.
altı kere yedi.
otuz altı.
otuz altı mı? kırk.
altı kere altı.
altı kere altı otuz altı. altı kere yedi kırk iki mi?
kırk iki.
kırk iki. Yanına kaç sıfır koyacağız?
üç.
Dikkat, burada da var bir tane.
dört.
dört sıfır. Evet, dört yüz yirmi bin oldu. Numan, hemen alttakinde yapalım. Numan, kimle kimi çarpıyoruz?
on iki ile beşi çarpıyoruz.
Çarpı ver. on iki kere beş ne olur?
on iki.
Hı.
altmış.
altmış. Yanına kaç sıfır koyacaksın Numan?
iki.
Ne oldu? altı bin mi? Aferin. Meryem, alttakini yapalım. Burada ne yapıyoruz Meryem?
altı ile beşi çarpıyoruz. otuz hocam. üç tane de sıfır ekliyoruz.
Evet. Yani sonucumuz otuz bin.
otuz. otuz.
Güzel. Tuncay, bunu yapalım. yirmi beş çarpı iki yüz.
Hocam yirmi beş ile önce ikiyi çarpıyoruz elli. Yanına iki sıfır ekliyoruz.
Evet. beş, beş bin.
beş bin.
Güzel. İbrahim. Alttakini yapalım İbrahim. Evet.
sekiz bin.
sekiz kere dokuz yetmiş iki.
üç.
üç sıfır koyarsan yetmiş iki bin.
yetmiş iki bin.
Güzel. Devam edelim. Naz. Bununla bunu çarparsak ne olacak?
Hmm, e, kırk altı.
kırk altı. Kaç sıfır koyuyoruz yanına?
üç, kırk altı bin.
kırk altı bin. Elif, bunu yapalım. yedi kere beş.
yedi kere beş, hemen otuz beş.
Kaç?
Yanına iki sıfır koyacağız.
üç bin beş yüz.
üç bin beş yüz.
Güzel. Berra. Diğerini yapalım Berra. yirmi yedi çarpı üç.
Hocam bir tuvalete gidebilir miyim?
Hayır. Hadi git gel. Evet.
seksen bir bin.
seksen bir bin değil mi? seksen bir eder. üç sıfır koyduk. Devam edelim Ece ile. Ece on sekiz kere üç. Ne olacak?
Ee,
Çarpı ver hemen.
on sekiz kere üç.
Kağıtta çarpabilirsin. Sıkıntı yok.
Öğretmenim. Ee,
sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dördün dördü. Elde var iki. üç kere bir üç. iki de elde var.
elli dört.
elli dört. Yanına da iki sıfır koyduk muydu? Ne oldu? beş bin
beş bin dört yüz.
dört yüz. Aslı sekiz kere beş
kırk.
kırk. Bir sıfır daha koydun Aslı. dört yüz mü oldu?
dört yüz oldu hocam.
Evet Seva, en zorunu sana soruyoruz. Seva, dört tane yüz yirmi beş ne yapıyor?
Ee, şu an çözüp söylesem olur mu?
Çöz hadi. Söyle. Çöz de söyle.
Hocam ben buldum, size yazayım mı?
Yaz yaz Alp yaz. Sema da söylesin. Doğru.
Hocam e, herkes attı.
Hocam herkes
Tamam, sorun yok. Evet Sema. Sema.
Sema.
Ben beş bin diye buldum.
beş bin. Evet. yüz yirmi beşi dört ile çarparsak bir tanesi yüz yirmi beş, iki tanesi iki yüz elli, iki tane iki yüz elli, dört tane der yani beş yüz. Bir sıfır da yanına koyduk. beş bin oldu değerli arkadaşlar. Güzel, iyi gidiyoruz. Evet. Değerli arkadaşlar, burada kalalım, burada kalalım. Diğer çarpmalara diğer haftaki dersimizde geçeceğiz. Okulda şu an nereye geldiniz?
Ee, biz şu anda
Hocam biz üslü sayılardayız.
Üslü sayılar, üslü sayılar.
Buralara geçmedik değil mi?
Hocam
Hocam biz parantezli işlemlerdeyiz.
Üslü sayılardayız.
Geçtik hocam.
Şu sayılar bir sonraki ünite mi?
Hayır hocam biz parantezli
Bu
Biz parantezli işlemlere yeni geçtik.
işlemlerdeyiz.
Bakayım.
Biz geçen epey oldu.
Hocam biz o küplerdeyiz.
Ama daha
Tamam,
Ha evet, biz de parantez
sorun yok. Biz e, şeyde oraya geçeriz. Ara tatilde oraya geçmiş oluruz.
Hocam biz Hocam kurt kuzu.
Tamam, oynatacağım arkadaşlar.
Evet.